Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün tüm vücut kaslarımızı çalıştıracağımız egzersizler serimize devam ediyoruz. Şimdi hemen hazırsanız yeni hareketlerimiz, farklı duruşlarımızla başlıyoruz. Hemen kollarımı ve bacaklarımı yerleştireceğim. Bu kez topuklarımdayım. Olabildiğince kendimi düz hale getirmeye çalışacağım. Ne demeye çalışıyorum? Hemen söylüyorum size. Yapacağımız egzersiz bu duruşa sahip. Hemen başlıyorum. Dediğim gibi bacaklarım biraz önce çok fazla açıktı. Kendimi test ettim. Biraz daha kapalı hale getirdim. Bunu yaparken sadece topuklarımız yerde olacak ve parmak uçlarımız karşıya doğru bakıyor olacak. Ellerimizi de gördüğünüz üzere karşıya doğru bakacak şekilde yerleştiriyoruz hemen. Kendimizi yukarı kaldırdık. Parmak uçlarımızı olabildiğince yere değdirmeye çalışıyoruz. Kalçamız sıkı ve hafif kafamızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Tekrar topuklarımız yerde, parmak uçlarımız havada ve kalçamızı yere koyuyoruz. Tekrar kalçanızı havadayken sıkmaya çalışın. Kalçamızı çalıştırıyoruz. Hem de bacaklarımız havada olduğu için, sadece topuklarımız yerde olduğu için bacaklarımızdan da destek alacağız. Aynı zamanda omuzlarınızı içeri doğru değil dışarı doğru itmeye ve kollarınızla kendinizi desteklemeye çalışın. Tabii ki her harekette olduğu gibi karın kaslarımız sıkı, kalçamızı destekliyor ve nefesle karın kaslarımızı da destekliyoruz. Söylemeye çalıştığım şey şuydu. Omuzlarınızı içeride değil dışarıya doğru iteceksiniz. Karnınızı yukarı doğru itebildiğiniz kadar itin. Kalçamız sıkı. Parmak uçlarımızı yere değdirmeye çalışıyoruz. Topuklarımız yerde. Yavaşça bıraktım. 5 saniye havada kalmanız yeterli olacaktır.
Tekrar. Bacaklarım, karnım, omuzlarım, tüm vücudum titriyor. Bu aynı zamanda titreme işlemi sırasında kaslarınız da harekete geçiyor. Aslında titreyen kaslarınız. Kaslarınızın gücüyle siz havada kalmaya çalışıyorsunuz. Onlar da yer çekimine karşı koymaya çalışıyor. Bu nedenle biraz zorlamaya ihtiyacımız var. Son kez gösteriyorum. Kalçam sıkı, kalçamı çalıştırıyorum. Bacaklarım sıkı, destek oluyor. Ve kollarımla tüm vücudumu havada tutuyorum. Bu hareket başlangıç seviyesinde olanlar için biraz zor olabilir. O nedenle 15 tekrar yapmanızı istemeyeceğim. 8 ya da 10 aralığında yapmanız ve 3 sete tamamlamanız yeterli olacaktır. Sıradaki egzersizimiz bir önceki egzersizimize göre biraz daha kolay olacak. Dizlerim kırık. Yine biraz önceki gibi hafif birleştiriyorum ama tam yapışık halde değil. Yine ellerimi karşıya bakacak şekilde yerleştirdim. Kendi mesafenizi ayarlayın. Yine kalçamızı çalıştıracağız ama bu kez bacaklarımızı daha fazla işin içine sokmuş olacağız. Bu kez dizlerimi öne doğru itiyorum. Kalçam yine yukarıda, omuzlarım geride. Hafif kafamı da yukarı kaldırıyorum. Bir köprü kuruyoruz. Bunu kurarken hem bacaklarımızı, hem kalçamızı, hem karın kaslarımızı çalıştırmış olacağız. Ve son kez. Sevgili izleyiciler, üçüncü hareketimize devam ediyoruz. Yine biraz önceki pozisyonumuzdaki gibiyiz. Dizlerimiz kırık. Kollarımız bu kez dışa doğru değil, içe doğru bakıyor olacak. Dilerseniz biraz daha V şeklinde de tutabilirsiniz kollarınızı. Yine bu aşamada köprü kuruyor olacağız. Tam olarak kalçamızı kaldırdık ve sonrasında kalçamızı hiç yere koymadan parmak uçlarımızı havaya kaldırıp sadece topuklarımızın yerde kalmasını sağlayacağız ve kollarımız işin içine girmiş olacak ve tamamen sırtımız, kalçamız, bacaklarımız ve kollarımız çalışmaya başlayacak. Tekrar gösteriyorum. Hiç bacaklarımı oynatmıyorum. Sadece iki kolumun arasından kalçamı geçiriyorum. Sadece topuklarım yerde kalacak.
Kollarımı biraz daha açmaya ihtiyacım var. Köprü kurduk. Tamamen düzsünüz. Ve sonrasında yavaşça parmak uçlarınızı yerden kaldırıp topuklarınızı yerde bırakıyorsunuz. Dizlerinizi düzleştiriyorsunuz ve kollarımızla tüm bu hareketi destekliyoruz. Tekrar bacaklarımı düzeltiyorum. Karnım içeride sıkı. Kollarım tüm ağırlığı kaldırıyor. Ve son kez. Ve yavaşça başlangıç pozisyonuna geçiyorum. Bu hareket dediğim gibi biraz zorlayabilir sizi. O nedenle 15 tekrar bir set sayısı değil. 8 yapabilirsiniz. Hatta başlangıç seviyesinde olanlar için yapabildiğiniz kadar yapmanız yeterli olacak. Sevgili izleyiciler, dördüncü hareketimizde yine direnç bandımızı kullanacağız. Yine bir bacağımdan geçiriyorum. Tamamen matımın üzerine vücudumu yerleştirdim. Her iki bacağım da uzanmış vaziyette. Bu kez tek bacağımı direnç lastiğinizi ayarladıktan sonra yukarı doğru kaldıracağım. Kaldırabildiğim kadar. Sonrasında aynı hizadan yere koyacağım. Benimki biraz daha gevşek oldu. Asılıyorum. Kaldırabildiğiniz yere kadar kaldırmanız gerekiyor. Direnç lastiğinizi hiç gevşetmiyorsunuz. Parmak ucunuzu kendinize doğru çekin. Dizler kırık değil ve son kez. Yine aynı hareketi diğer bacağımda da göstereceğim birkaç tekrar. Aynı gerginlikte olmasına dikkat edin. Her iki bacağınızın da direnç lastiğine uyguladığı direnç aynı olsun. Karnımız içeride sıkı. Yine bel boşluğumuzu kapattık. Ve başlıyorum. Eğer başlangıç noktasında kollarınız, bilekleriniz neredeyse yine yukarıda da aynı yerde sabit kalmasına dikkat edin.
Yukarıda nefes veriyoruz, aşağıda nefes alıyoruz. Bacağınızın tam üst noktasında bu bölgede bir rahatsızlık hissediyorsanız hafifçe dizinizi kırın ve bu şekilde tutun. Tekrar başlangıç seviyesinde dizlerimizi düzleştiriyoruz. Bacağınızı hafif kırık yaptığınızda ve kendinize doğru çektiğinizde bu kez alt karın kaslarınız da işin içine girecek ve o bölgede çalışmaya başlayacak. Yine bu hareketi tahmin ederim ki 15 tekrar yapabilirsiniz. Her iki bacağınıza ayrı ayrı 15 tekrar ve 3 set halinde uygulamayı unutmayın. Sıradaki egzersizimizde bu kez direnç bandımızı her iki ayağımızın altından geçirdik. Tam bitişik halde tutmanıza gerek yok. Hafif aralık kalabilir bacaklarınızın arasında. Çapraz bir şekilde direnç bandımızı tutuyoruz. Yine siz kendi mesafenizi kendinize göre ayarlayın. Bu aşamada yavaşça direnç bandımdan destek alıp yere uzanıyorum. Yerdeyim. Direnç bandını hafifçe serbest bırakıyorum. Kollarımı ileri doğru iterek. Bundan sonrasında yavaşça önce boynum, sonra omuzlarım, sonra sırtımı yavaşça kaldırıyorum ve hafifçe direnç bandımı kendime doğru çekiyorum. Sonrasında yavaşça üst bedenimle birlikte direnç bandımı bırakıp öne doğru kapanıyorum. Tekrar kalktım. Yine bandımla birlikte kendi mesafemi ayarlıyorum ve yere yattım. Tekrar kafamı, boynumu, omuzlarımı, sırtımı tek tek kaldırıyorum direnç bandıyla birlikte. Direnç bandımı gevşetiyorum ve üst bedenimi öne doğru kapatıyorum. Tekrar direnç bandından destek alıp yavaşça belimi, sırtımı, omuzlarımı, boynumu ve kafamı yere koydum. Tekrar başım, boynum, omuzlarım, sırtımı hafifçe yerden kaldırıp direnç bandını gevşetiyorum ve öne kapanıyorum.
Öne ne kadar gidebiliyorsanız başınızı dizlerinize değdireceksiniz. Doğrusu bu diye bir şey yok. Herkesin esneklik seviyesi farklı. O nedenle yapabildiğiniz kadar öne eğiliyorsunuz. Direnç bandınızı gevşetiyorsunuz bu aşamada. Yine kapanabildiğiniz kadar kapanın. Yavaş yavaş kendinizi hafifçe zorlayarak, hatta bu geliştirerek yapabileceğiniz bir şey. İlk yaptığınız aşamada direkt başınızın dizlerinize değmesini beklemiyoruz. Bel bölgeniz ne kadar esnekse aslında sırtınızla birlikte öne eğilmeniz o kadar rahat olacaktır. Dediğim gibi bu zamanla geliştirebileceğiniz bir esneklik. O nedenle hemen moral bozmaya gerek yok. Bu hareketimizde bu şekilde 15 tekrar ve 3 set halinde sizler de deneyebilirsiniz. Şimdi son hareketimize geçtik. Yine direnç bandımızı ayaklarımızın altından geçiriyoruz. Hafif yatar pozisyondayız. Yine karnımızı çalıştıracağız. Oturur pozisyondaki gibi tam sırtımızı yere vermiyoruz. Yine direnç bandınızı kendi mesafenize göre ayarlayabilirsiniz. Yapacağınız tek şey dizlerinizi düzeltip tekrar kendinize doğru çekmek. Yavaşça bacaklarımı yere koydum ve hareketimi böylelikle bitirdim. Bu egzersizi yaparken dengede durmanız biraz zor olabilir. O nedenle dilerseniz duvara yaslanarak yine bu egzersizi yapabilirsiniz. Bu aşamada yaslanarak duvardan da destek alacaksınız, güç alacaksınız. Hem sırtınız biraz daha rahatlamış olacak, hem belinizi sakatlamamış olursunuz, hem de dengede durmanız biraz daha kolaylaşır. Bu da size bir tüyo olsun. Sevgili izleyiciler, bugün hem direnç bandımızla hem de tüm vücut kaslarımızın her zerresiyle yaptığımız egzersizlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.